İyi günler arkadaşlar. Geçtiğimiz gün Vobis üzerinden atmış olduğum mesajı görmüşsünüzdür. Ve YouTube üzerinden en azından bundan sonraki süreci nasıl işleyeceğimize dair bir şeyler yükleyeceğimi söylemiştim. Tabii bildiğiniz üzere bu Covid-19 pandemisi yüzünden üniversitelerimiz 3 hafta bir zorunlu araya girmişti. Bu zorunlu aradan sonra ne yapılacağı, nasıl ilerleneceğine ilişkin herhangi bir resmi duyuru bu aşamada gelmemişti. Halihazırda da aslında üniversitenin almış olduğu bir karar yok ama YÖK'ün en azından dün itibariyle artık üniversitelerde, özellikle altyapısı olan üniversitelerde uzaktan eğitim metoduna, hatta canlı online eğitim metoduna geçmeye çalışacağını en azından duyduk. Ki bizim üniversitemizde de uzaktan eğitim merkezi var. Ama yani bizden özellikle daha ziyade offline, yani öğrencilerin ulaşabileceği kaynakları isterler hafta hafta en azından Word, PDF, işte okuma, makaleler vesaire. Biz zaten onları ben kendi derslerimde web sitem sayfama yüklüyorum biliyorsunuz. Siz de beraber tecrübe ettiğimiz gibi. Dolayısıyla bu tecrübe dahilinde aynı şekilde yine yükleyeceğiz oraya. Tabii online yapılabilir mi? Şu an için ben çok üniversitenin en azından bütün dersleri online sisteme kaydırabilecek bir kapasitesinin olduğunu düşünmeyenlerdenim ki yok. Ama bazı dersleri en azından veriyorlar. En azından buna yönelik çalışmalar olacak. O kesin. Ama ne zamana yetişir, ne olur, ne biter onu bilemiyoruz. Dolayısıyla tabii bir dönem önemli bir dönem. Yani dönemin tamamen ertelenmesi en azından düşünülmüyor anladığım kadarıyla şu aşamada inşallah. Da olmaz. Ki yüksek lisans öğrencileri için oldukça önemlidir bir dönem. Dolayısıyla böyle bir durumda belirsizlik ya da en azından o süreçler dahilinde kendi adıma aksiyon alıp fazla da bekletmeden böyle bir online eğitime geçeceğim. Bunu ifade etmiş olalım. Bu önemli. Tabii lisans derslerinde kısmen çok zor olmuyor. Özellikle işte nispeten dersleri bizim anlatmamız YouTube üzerinden daha kolay ama yüksek lisansta malumunuz iki dersimde de sunum ağırlıklı dersler var. Öncelikle medya ve siyaset dersi için konuşalım. Ki yazmıştık zaten. Bu derste de daha henüz anlatacağım bir iki haftalık civarı en azından bir konu var. Nisan ayının başına kadar bu konuları YouTube üzerinden anlatacağım. Canlı yayın açabilir miyim bilmiyorum. Yani 24 saat içinde deneyin tekrar dendi. Ama ne olmazsa da böyle bu tip video çekip size yükleyeceğim. İnternet üzerinden takip edeceksiniz. Bunu en azından söylemiş olalım.
2 hafta bu şekilde gidecek. Ondan sonra da sunum haftalarınız var. Zaten az gelişmiş ülkeler ve siyaset dersi için de aynı şekilde sunum haftası olmuş olacak. Tabii bunu nasıl bir çözüm bulacağız ya da nasıl bir yöntem bulabiliriz diye düşündüm. Sınıf ortalamamız genelde zaten 8-10 kişi üzerine oluyor. Hani interneti muhakkak hepinizin az çok internet bağlantısı vardır. Tabii iyi olan olur, işte hız sorunu yaşayan olabilir, kota sorunu yaşayan olabilir. Bunları da tabii düşüneceğiz. Ama her halükarda sunumunuz olacak. Sunum sistemini değiştirmeyeceğim ama yöntemi şu şekilde buldum. Tabii iki türlü bir yol yapabilirdik. Bir video konferans ki bunu yapacağız ama sunumları en azından bunun içine dahil etmeyeceğiz. Dediğim gibi yaşayabileceğiniz sorunlar, işte internetin hızından tutun da o esnada başka sorunlar sizin elbette sunum yapmanızı etkileyebilir. Dolayısıyla hani az gelişmiş ülkeler ve siyaset dersinde de bunu söylemiştim. Medya siyaset için de büyük ihtimal aynı şekilde yaparız. Onda da bir değişiklik olacağını zannetmiyorum. Sunumlarınızı sizden bu şekilde video çekerek ya da video olanağı yoksa ki ses kaydı artık bütün telefonlarda zaten mevcut. Ses kaydıyla atarak ki benim tercihim tabii elbette öncelikli tercihim video. Ama olmazsa da ses kaydı atarak bana sunumlarınızı sözlü olarak yapmanızı isteyeceğim. Tabii o esnada kullanacağımız diyeceksiniz hani hocam PowerPoint, videolar vesaire. Onları da yollamanızı isteyeceğim. Ben dinlerken bir yandan onları da açacağım. Yani aynen normal bir sunum takip eder gibi edeceğim. Ve bu sunumu takip ettikten sonra, yani bunu aldıktan sonra ve izledikten sonra tabii bunu diğer arkadaşlarla da paylaşacağız. Diğer arkadaşlara da yükleyeceğiz. Bunu dersimizden bir gün önce yapacağız. Bir gün sonra da ders zamanında bahsetmiş olduğum video konferans yöntemini deneyeceğiz. Skype var, Zoom diye bir program var. Daha önce kullandığım kullanışlı bir program. Ama bir bakacağım hangisi daha ulaşılabilir, daha kolay, daha sıkıntı çıkarmayacak şekilde. Ben hani sunumu gerçekleştirdikten sonra bu sunumu dediğim gibi bu canlı video konferans yöntemiyle size aktarmaya çalışacağım. Tabii o zamana kadar umarım hani üniversitede bu sistemi geliştirir ama hani geliştirir geliştiremez orasını bilemeyeceğimiz için malum üniversitedeki teknik meseleler biz riske atmamızın bana kalırsa bir gereği zaten yok. Dolayısıyla bu süreci bu şekilde devam edeceğiz. Ve ben sizle birlikte burada yayın açacağım. İşte Skype'tan ya da Zoom'dan. İnternet bağlantısı o esnada ders saatinde olan, mümkün olan arkadaşlar da buna katılacak. Ama dediğim gibi elbette bunu zoraki tutamayız. Elbette bu şekilde bir şey yapamayız. Ben sunumları size yükleyeceğim. Yine internet bir şekilde bağlantı bulup bunları indireceksiniz. Olmayanları da offline olarak üniversitenin sisteminden yapmaya çalışırız.
Siz de hafta hafta takip edersiniz. Ama o esnada ders gününde, ders saatinde uygun olursanız, bağlanırsanız bizim için çok daha iyi, çok daha güzel olur. Ve ben o sunumlara bir değerlendirme yapacağım. Neler eksik ya da nelere dikkat edilmesi gerekiyor. Hani oldu mu olmadı mı, nelerde sorun var. Bunlar üzerine biraz konuşacağım. İşte teknik meseleler ya da içerikle alakalı. Ekleyeceğim yerler olursa ki ben aynı şekilde dediğim gibi ülkelerinize ben de çalışacağım. Ekleyeceğimiz yerler olursa ekleyeceğiz. Yani önemli gördüğümüz yerler varsa yapacağız. Bu konuşmayı da bu video konferansta ayrıca kaydedeceğim. Onu da söyleyeyim. Hani o anda iletişim olmayan ya da o anda ulaşamayacak olanlar için de ayrıca bilahare kaydedeceğim ve sadece o arkadaşlarla, gelmeyen arkadaşlarla da paylaşırız. Onda bir sıkıntı olmaz. Hani biliyorum elbette süreç biraz sıkıntılı ama elimizden geldiğince dediğim gibi hepinizin az çok internet bağlantısı vardır. Bir en azından ders saatini bir saat olarak bir video konferans şeklinde yapmak istiyorum ki en azından sağlıklı bir şekilde yürütelim. Sonrası zaten bildiğiniz gibi medya ve siyaset dersi içinde, az gelişmiş ülkeler ve siyaset dersi içinde bir final olacak. Medya ve siyaset için vize meselesi var. Onu da bir iki hafta durumu görelim. Ortalık bir netleşsin. Onun üzerine bir karar vereceğim. Ama şu an için normal ders işlemeye medya ve siyasette devam edeceğim. 2 haftalık dersiniz var. YouTube'dan yükleyeceğim kanalı göreceksiniz. Size mesaj olarak atacağım OBS üzerinden SMS olarak. O kanala hani yine YouTuber gibi konuşursak kanalıma abone olmanız güzel olur, iyi olur. Ama hani zorunlu değil elbette. Ama hani oradan takip edersiniz daha kolay en azından o 2 haftayı. Bu 2 haftalık bilgiyi biz verelim. İşin kendi en azından sorumluluğumuzu yerine getirmiş olalım. O zaman üniversite dediğimiz gibi o ara kadar sistemlerini belki geliştirir, daha iyi bir noktaya getirir. Belki dediğimiz gibi online sistem üniversite içerisinde olur ki umarım. Ama dediğim gibi bunlar süreç, net bir bilgi yok. Ben şu an için en azından büyük bir online eğitime geçebilecek kapasitenin olmadığını da biliyorum. Ama geliştirilebilirse ne kadar olursa bizim için o kadar iyi. Ama o esnaya kadar açık konuşmak gerekirse ben de yazıda da bahsettim. Sizin bu noktada diğer üniversitelerden bir farkınızın olmaması gerektiğini düşünüyorum. Vakıf üniversiteleri de büyük üniversitelerden. Yani bunu yapabilecek olan da elbette öğretim üyeleridir. Ben kendi adıma böyle bir yöntem izlemeyi düşündüm. En azından kendi tercihim olarak. Ama bu noktada dediğimiz gibi herkesin farklı yöntemi var. Ama ben fazla vakit geçirmeden en azından süreci daha kolay yürütebilmek için böyle bir aksiyon aldık. Müfredata bir şey eklenir, dönem eklenir. Biz ona göre yayarız sunumları. Onlar sorun değil. Ya da ona göre ders yaparız ya da yapmayız. Onlar sorun değil ama en nihayetinde belli bir dönem var ve belli dönemde de bunların tamamlanmasını planlıyor. En azından YÖK böyle bir isteği var. Ve üniversitenin de bu yönde bir çabası söz konusu. Biz de bu şekilde yapacağız. Ben size hangi program üzerinden hani dersin video konferansı olarak yapacağımı söyleyeceğim.
Medya siyaset için dediğim gibi daha bir 3 haftamız var. Az gelişmiş ülkeler ve siyaset dersi için de 30 Mart ilk sunumlar, özellikle Halil ve Fatma'nın sunumlarını alacağım. 31 Mart'ta da o sunumları bir değerlendirme yapacağım. Hani programı söylerim. Siz de dediğim gibi uygun olanlar bağlanırsa güzel olur. Hani ki elbette bir şeyi zorlayamayız. Zorunlu da tutamayız. Ama hani ben bütün kaynakları yine paylaşacağım. O konuda da içiniz rahat olsun. Ama olursa daha güzel olur. İnteraktif bir şekilde aynı okuldaymış gibi dersimize devam ederiz diye ümit ediyorum. Umuyorum. Bu noktada da elimden geleni yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Dediğim gibi bu sadece hem bir bilgilendirme hem de deneme amaçlı bir yayındı. Bundan sonraki aşamalarla ilgili bilgilendirmeyi de yaparım. Medya ve siyaset dersi için. Hani az gelişmiş ülkeler ve siyaseti 30-31 Mart'a çektim. Çünkü arkadaşlar da en azından biraz hazırlansın. Ani bir şekilde olmasın istedim. Ama medya ve siyaset dersi için ben dersimizin olduğu gün ve saat, yani herhalde 25'i oluyor. Bakalım tekrar. Evet, 25 Mart çarşamba günü yüklerim. Umarım canlı yayın yaparım. Daha güzel olur. En azından katılırsınız, yorum yaparsınız. Bunu da bahsederiz. Hani anlamadığınız yer olursa eklersiniz yorumunuzu. Hani ben o esnada cevap veririm. Bakarız, ona göre bir değerlendirme zaten yaparız. Daha güzel olur. Ama olmazsa da bu şekilde kayıt çekerek, o kaydı YouTube'a yükleyerek siz de uygun olduğunuz bir zamanda dinlersiniz. Zaten okumaları yükledim. Medya ve siyaset dersi için. Onun için okumaları da web sitem sayfamda bu haftanın, yani gelecek haftanın okumasını web sitem sayfamda görebilirsiniz arkadaşlar. Buna ilişkin herhangi bir sıkıntı yok. Dediğim gibi öngörmüştüm zaten böyle bir ihtimali. Ve ona göre de bu hafta konuşmuştum. İyi ki de konuşmuşuz. En azından önümüzü görmek her zaman daha iyidir. Bundan sonraki aşamayı da bu şekilde değerlendireceğiz. Umarım her şey yolunda gider 3 hafta sonra inşallah. Dediğim gibi zaten okulumuza geri döneriz. Biz de bunu isteriz ama her ihtimali değerlendirmek lazım. Yani biz de burada boşa oturmanın da bana kalırsa pek bir manası yok. Hani hele ki sizin gibi yüksek lisans, yani kısa bir belli dönemi olan bir program için hiç boşa oturmaya bana kalırsa gerek yok. Ki bu şekilde dönemi inşallah ertelenmeden tamamlarız. Başarıyla da derslerimizi bitirmiş oluruz diye umut ediyorum. Şimdi bu kadar yeterli arkadaşlar. Önümüzdeki hafta özellikle medya ve siyaset dersi için bunun altını çizelim. Görüşeceğiz. Buradan yine yayını yapacağız. Buna ilişkin de tekrar bir bilgilendirme mesajı atacağım. Herkese kolaylıklar diliyorum. Tekrar dediğim gibi salgın boyunca kendinizi koruyun. Sakının mümkün mertebe dışarı çıkmayın. Ve sağlığınıza, sıhhatinize dikkat edin. Tekrar haberleşmek ve görüşmek üzere. Teşekkürler arkadaşlar.